Evet arkadaşlar, benim şöyle çöreklerim pişti. Ispanaklı böreklerim şöyle pişti. Görüyorsunuz harikalı arkadaşlar. Çok sıcak arkadaşlar. Elimi de diyemiyorum. La ilahe illallah. Şöyle bir tane alacağım şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. La ilahe. Ben bunu kesmeyeceğim arkadaşlar. Yarımlamayacağım. La ilahe illallah. Şöyle arkadaşlarım görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Harika. Benim ıspanaklı arkadaşlar. Akşamdan yoğurdum. Az içine bir sirke kattım arkadaşlar. O sirke de çok güzel bir şekilde açtı. Hemen deneyin yapın yani. Görüyorsunuz harikalığı. Bir tanesi bir adam doyurur arkadaşlar. Çayınızın yanında, sabah kahvaltıya, öğlen çayına, beş çayına, gece çayına, akşam çayına arkadaşlar görüyorsunuz harikalığı. Görüyorsunuz arkadaşlarım. Hemen denen. Ben bunu ara ara yapıyordum ama ben bunu hazır yukadan yapıyordum arkadaşlar. Bu sefer kendim açtım. Oklava yok. Sade elimle açtım, ovaladım. Gördünüz zaten, göreceğiniz çekimini inşallah. Şöyle arkadaşlarım, anlatmaya gerek yok. Hemen yapın deneyin. Hemen. Görüyorsunuz. Şöyle yarım kilo samır şeyim vardı, ıspanağım vardı. Böyle bir tane soğan doğradım arkadaşlar. Biraz tuz, kırmızı biber, daha sonra baharat atmadım, başka bir baharat. Ben ıspanağın içinde sevmiyorum arkadaşlar. Şöyle yarım kilo ıspanağım vardı. Ispanak mevsimi şu an, ben akşam ıspanaklı şöyle benim sıcak su şey şöyle sütümü de ölçtüm arkadaşlar, ondan bulanık şu su. Şöyle bir su bardağı su, bir su bardağı da 2 milimde süt arkadaşlar. Şöyle birazcık sirke çıtır olması için, şöyle birazcık tuz, bir tatlı kaşığından az. Şöyle mayam. Şöyle de biraz yağ arkadaşlar. Bir bardak şöyle yağ. Bir kaşık da toz şeker. Şöyle onu bir güzel şöyle karıştıralım arkadaşlar. Yumurta katmayacağım. Yumurtayı da yüzüne süreceğim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle 6 su bardağı da unum var arkadaşlar. Şöyle.
6 su bardağı da un. Şöyle. İlla ki çapırdıyor. <laughs> Arkadaşlar şöyle diyeyim. Salak demeyeyim de arkadaşımın birisi bayağı bana bir yorum yapmış. Kötü yorum. Buradan ona ben sevgilerimi gönderiyorum. Kötü yorumu da kendine olsun. <laughs> Yani insan kötü yorum yapan zaten içi kötülüktür arkadaşlar. Kötülük vardır. Çok da canım sıkıldı biraz önce. <laughs> Kötü yorumu herkes kendisine iade ediyorum. Öyle arkadaşlar. Böyle yumuşak bir hamur yapacağım. <laughs> Arkadaşım, kötü yorumun kendine sakla. İçinde kötülüğü belli diyorsun işte. Ne olduğun belli oluyor. Şöyle arkadaşlar, ben ıspanaklı açma. Şöyle küçük küçük börek yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir tarif. Ispanağım da vardı. Hem dedim oğlum işe götürür. Orada yer. Şöyle. Arkadaşlar. Herkesin kötü söz kendine ait. Allah'ım birini kor birini geçerim. Yani. Kendi ismi de zaten yazmıyor. Sahte hesap mıydı neydi bilemedim. Ne isim var. <laughs> Erkek mi kadın mı belli değil. Bayram.
Ha?
Bize gelen çocuğum sen.
Maç vardı ana, maç izliyordum ya.
Maç izliyordu.
Ha.
Bayramına bir markete gidelim dedim. Bayram arazi oluyor.
Vallahi Galatasaray maçı da vardı.
Karda gittim. Nerede?
Galatasaray.
Hiç bitmiyor bu Galatasaray'ın maçı da. Yoğurdum şöyle güzelce de bir hamur oldu. Şöyle ele yapışmayan bir hamur. Şöyle. Koyun bunu dinlensin arkadaşlar ilerleyen zaman. Şöyle atalım şeyi unumuzu. Görüyorsunuz harika gösterdim mi hamurumu? Böyle arkadaşlarım. Böyle. Bunları da alalım bir güzel şöyle hamurumuz unumuz israf olmasın.
Hamurun ne kadar güzel olduğunu bilin arkadaşlar. Gördünüz mü? Hiç şey olmadı. Şeyimde kalmadı. Öyle arkadaşlar. Öyle. Böyle biraz da havasını söndürelim şöyle. Bunu bir güzel eşit böyle yapalım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Biz bunu ne yapacağız? Ispanaklı el açması börek yapacağız. Öyle. Biraz daha bunu atalım şöyle. Dinlendir arkadaşlar. Hamur dinlendi mi çok güzel oluyor. Şöyle benim arkadaşlar. Peki ince açmayacağım. Böyle biraz daha şöyle alalım. Arkadaşlar. Şöyle. Mayalı hamur olduğu için şöyle. Da sabah kar vardı arkadaşlar. <laughs> Çok da soğuktu. Ben maalesef kalkıp ne bir resim çektim ne bir video çektim. Çekenleri izledim. <laughs> Kar topu oynayanımı aran. Eğlence olan yapanımı aran. Çocuklarla kayak yapanımı aran. Çok soğuk arkadaşlar. <laughs> Ben maalesef karı da sevemedim. Kış ayını da sevemedim. <laughs> Şöyle. Ben bunu açayım arkadaşlar. Şöyle. Soğan da çok güzel oluyor. Buna yakışıyor. Lezzet veriyor arkadaşlar. Yerim alanım dar olduğu için mecburen o tarafa koymak zorunda kaldım. Şöyle. Şöyle yine buraya koyacağım. Şöyle. Allah işe gidenlere yardım etsin. Sabah erken kalkanlara. Arkadaşlar.
Kar tipi, yağmur, huvan. Yani of of. Of of. Bunun yemesini siz düşünün arkadaşlar. Heh. Bunun yemesini siz düşünün. Arkadaşımızın birisi de demeyeyim diyorum, demeyeyim diyorum arkadaşlar. Şey yazmış. Konuşmasını bilmeyen video çekiyorsun deyin. Acaba kendi kaç tane üniversite bitirmiş? Atatürk dememiş, Atatürk demiş. Dememiş değil. Köylü şehrin efendisi. Köyden geldik, köyde yetiştik. Ben dilimi değiştiremem. Ben kendimi değiştiremem. Neyse oyum ben. Konuşmasını bilmiyorum deyin. Ne yapmış acaba kendisi? Kültür Üniversitesi'ne, kültür şeysi mi, eğitim mi almış? Kültür Üniversitesi'ne mi gitmiş? Diyemiyorum. Diyemiyorum. Senden öğrenecek değilim ben. Neyse oyum ben. Atatürk bile köylüyü efendi yapmış. Şehrin efendisi yapmış. Sen kim oluyorsun da benim lafıma konuşmama laf ediyorsun? Sen kim oluyorsun da benim konuşmama laf ediyorsun? Kimsin? Kaç tane üniversite bitirdin? Bana yazsana. Diplomanı at bakayım bir. Sen ne şekil konuşuyorsun? Aç telefonu da konuşalım bakayım. Güzel mi konuşuyorsun? Şöyle edeyim arkadaşlar. Kendin üniversite bitirdin de bana, benim konuşmama laf ediyorsun yani. Anlayalım. Yarım kilo ıspanağı arkadaşlar. Gördüğünüz hemen de bitmedi. Şeydi, arttı bayağı. Yarım kiloydu. Şöyle çok olmasını istemiyorum ıspanağını.
Kötü insanlar her yerde türüyor. Kötü insanlar, kötü fikirli insanlar, kalbi kötü insanlar her yerde türüyor arkadaşlar. Her yerde türüyor. Her yerde türüyor. Türemese olmaz. Onlar çok türüyor kötüler. Kötüler çok türüyor. Şöyle. Çık bir de sen çekim yap da bir göreyim bakayım sen ne şekilde yapıyorsun. Acaba hamur kıvratmasını biliyor mu? Acaba hamur yoğurmasını biliyor mu? Benim kültürlüğüme laf ediyor. Acaba söyle. Harika olacak arkadaşlar böyle. Aman. Kimseye de takmıyorum. Kimseye de benden uğraşmasın. Ben de kimseyle uğraşmayayım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. <laughs> Evet. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle, şöyle sündürelim. Bir tane yaptım şöyle arkadaşlar. Kabardığını hemen gördünüz. Burada hemen kabardı. Öyle arkadaşlar. Öyle harika bir şekilde anlatmaya gerek yok. Mükemmel oldu. Daha bir de bunun kabardığını düşünün arkadaşlar. Şöyle. Böyle 11 tane de bezem oldu. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle sularından da alalım şuradan. Şöyle görüyorsunuz harikalı. Görüşürük. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle harikalı. Şöyle biraz bu tarafa olmuş. Kağıdımı değiştirmedim arkadaşlar. Önceki yaptığım tepsiden kağıdını atmadım. Kağıt pek temiz de değil. Şöyle arkadaşlarım, çok biraz da az bir yağ döktüm. Şöyle görünüyor mu? Az da bir yağ döktüm. Yumurtanın sarısı. Şöyle.
Mis gibi de koktu arkadaşlar. Ispanak koktu, soğan koktu mutfak. Öyle. Görüyorsunuz. Şöyle de son dokunuşlar. Susamına çörek otu. Şöyle. Bunlar olmadan ben hamura sevmiyorum arkadaşlar. Harika bir şekilde şöyle görüyorsunuz. Ne kadar dinlenirse hamurumuz o kadar harika olur. Görüyorsunuz. Benim oğlum çok seviyor çörek otunu. Şöyle biraz canlı olsun. Kızlarıma gidersem götürürüm, gitmesem bize afiyet olsun. Gül bahçem semam. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Ben buna ne öreceğim? Ben buna tekrar yine şöyle üstünden geçeceğim arkadaşlar. Çünkü dökülmesini istemem. Bir kere çok dökülüyor. Şöyle yağlı fırçamla yine şöyle bir yumurtasına bandıracağım. Şimdi böyle yapmasam bir kere hep dökülüyor. Tepsiye dökülüyor, tabağa dökülüyor, bir kere dökülüyor. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle oldu, güzel oldu. Bize afiyet olsun. Davul fırına gönderirseniz o zaman daha güzel oluyor arkadaşlar. Eğer ısınmış fırına gönderirseniz birden böyle yüzü dalanıyor. Onda o da bir hoş görüntü olmuyor, yanıyor. Şöyle görüyorsunuz harikalığı. El açması, yağlı, sirkeli hamurumdan harika bir şekilde şöyle hamurum oldu. İlerleyen zamanlarda görüşürük.